Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu ilk shorts videomuz ve ee, Trendyol'dan söylediğim kitaplar geldi. Bugün sizlerle bunları inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Ee, şöyle bıçak var yanımızda, açalım hemen. Ee, benim tarihle ve ülkelerle aramın iyi olduğunu hepiniz hemen hemen biliyorsunuzdur. Zaten <laughs> on kişiyiz. Ee, ama büyüyeceğiz. Ee, o yüzden en sevdiğim YouTuber'lardan biri olan Yusuf Kayaalp'in kitabını aldım. Ee, şöyle göstereyim. İlk kitabı Tarihe Darbe Vuran Liderler. Bu şekilde. İçini çok önce okumadım fakat güzel olacağını düşünüyorum çünkü Yusuf Kayaalp'in kitabı yani. Yusuf Kayaalp'i de çok seviyorum ben mesela. Yusuf mesela o da Dünya Savaş Tarihi. Bir de tarihi değiştiren, tarihin seyrini değiştiren liderler var. Muammer Kaddafi, ee, şeyin adını unuttum. Abdülhamit, ikinci. Abdülhamit, Mustafa Kemal Atatürk, Timur, Hitler falan var. Ee, bu üç kitabı aldım, okuyacağım ve sizlere belki analiz yaparım. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.